Tansel, şimdi geçmişte benim de çağrı merkezlerinin kuruluşu ya da işte bu tip şeylerde tecrübem var. Şeyi çok iyi biliyorum aslında. Çağrı merkezi deyince insanların aklına ne geliyor? Bir masa var, başında birisi oturuyor, bir de telefon var, açıyor, cevaplıyor. Aslında çağrı merkezlerinin altyapısı çok ciddi anlamda bir teknolojik yatırım gerektiriyor. Her iki yöntem içinde, yani gelen şikayetleri, işte talepleri toplamak için yapılan işte oradaki karşılama sistemlerine, işte raporlama sistemlerine kadar satış için de aynı şey geçerli.
Evet. Evet.
Dolayısıyla burada nasıl bir altyapı var? İstersen izleyicilerimizi de bilgilendirmek adına bir genel bir tanım yapar mısın?
Hı hı. Tabii. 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 Benim de aklıma aynı şey geldi. Çağrı merkezi deyince hep o kulaklıklı gülen bayanlar var biliyorsunuz. İnternette bile çağrı merkezi yazınca önce onlar çıkıyor. Hani bir kulaklık bir telefonmuş gibi bir algı var ama arkasında gerçekten çok büyük teknolojiler, sistemler hem donanım olarak hem yazılım olarak çok büyük sistemler çalışıyor. Çünkü demin bahsettiğim gibi yani üretim insanla olduğu için her bir saniyenin, her bir dakikanın önemi var ve doğru yönetilmek zorunda. Ve bunu da teknolojiniz ne kadar kuvvetliyse ve bunu ne kadar iyi kullanabilirseniz şirketiniz hem finansal olarak hem operasyonel olarak o kadar sağlıklı ve kuvvetli oluyor. O yüzden de teknoloji dediğim gibi bizim tarafta çok önemli. Yani bunun içinde işte seçilen donanımın, kulaklığın işte sesi süzen, arka fondaki gürültüyü süzüp süzmemesinden, yazılım tarafındaki anlık izleme şeylerinin, raporlama tool'ların olup olmamasından.
Kişilerin performansının ölçülüp ölçülmemesine kadar
Evet, yani birçok şey var. Çünkü baktığınız zaman inanılmaz sayıda çıktıyı aynı anda izlemek gerekiyor ve bunları da yapabilen sistemler zaten dünyada aslında sayılı, hani layıkıyla yapabilen diyeyim. Çünkü işte o anda gelen çağrının ne kadar olduğu, ondan sonra bunların oturan arkadaşların kaç dakika üretim yaptıkları, verimlilikleri ne kadar müşteriye ne hızda cevap verebiliyorlar, satış kampanya performanslarına vesaire gibi çok fazla sayıda şey hem anlık hem de istenilen periyotlarda takip edilmek zorunda ve bunlar tabii sürekli iyileştirmeler yapılması gerekiyor.
Tabii bunları analiz edip ona göre belki proaktif bir şey, yani çünkü işin iki boyutu var. Bir, müşteriyi fazla bekletmeden, gelen çağrılar için söylüyorum, müşteriyi fazla bekletmeden, hatta mümkünse oradaki insanın karşısına gelmeden belki aradaki o IVR denilen sesli sistemlerle işini çözdürtmek en büyük hedeflerden.
Hı hı. Evet. Evet. Evet.
Bir de sonuç olarak mümkün olduğunca hızlı bir şekilde yanıt verip kısa bir sürede de işi halletmek ya da satış yapılacaksa hızlı bir şekilde doğru insana satışı ulaştırmak gerekiyor.
Hı. Doğru.
Bunlar için de tabii arkada ciddi bir analiz gerekiyor.
Evet. Çok çok yani hani bu database yönetimi de var bu işin içinde. O gelen çağrı kim, kaçıncı kez arıyor, daha önce hangi ürünle ilgilenmiş vesaire veya şikayeti neymiş.
izin database, izinli olması lazım.
Bunların hepsinin anlık olarak da tabii işin bir de müşteri tarafı var. Ona yönelik kısmı da var. Gerçekten de hani çok Kapsamlı, kuvvetli ve pahalı teknolojiler. Yani bugün bir seat'i bu söylediğimiz şeyleri yapabilir halde alo der hale getirmek 3000 dolar bir seat'i. O yüzden de bunun da yaklaşık 2000 doları yazılım tarafı. Hani baktığınız zaman bunun içinde donanımlar, FCT'ler, internetle ilgili altyapılar, iş sürekliliğini sağlayacak altyapılar. Yani hani bugün böyle doğru bir şekilde kurulmuş bir çağrı merkezi gerçekten ciddi bir yatırımla ilk günden değil, gerçekten değil.
Ya bir masa bir de telefon değil yani. <laughs>
Şimdi aslında birazcık gelecekte ne tür teknolojiler olacak çağrı merkezlerinde, biraz aslında ondan konuşmak istiyorum.
Evet.
Ben bir örnek vereceğim. Şimdi sesli tanıma sistemi gibi bir şey çıktı ortaya.
Hı hı. Doğru.
Siz adınızı soyadınızı sesli kayıt olarak bırakıyorsunuz. Daha sonra telefon açtığınızda bu hani kimlik kontrolü falan filan, hani sizin kendiniz olduğunu ispatlamanız için yapmanız gereken şeyleri artık sadece adınızı soyadınızı sesli olarak söylediğinizde otomatik olarak daha önce bıraktığınız kayıtta uyumlu mu değil mi diye bakılıyor ve birçok işlemi yapabiliyorsunuz.
Doğru.
Şimdi gelecekte ne tür teknolojiler olacak? Hani bir vizyon var mı önümüzde?
Evet. Var. Yani iki tarafta var. Bir, hani kullanıcıya, tüketiciye, müşteriye yönelik gelişmeler var. Bir de biz çağrı merkezlerine yönelik böyle önemli teknolojik gelişmeler var. Bunlara baktığımız zaman işte bahsettiğim bunlarla ilgili aslında iyi bir örnek. Çünkü neden? O sesin tanınmasıyla ilgili teknolojiler çok enteresandır. Bunların da en iyi İsrail'de gelişti. İşte bu ajanların seslerini tanıyarak <laughs> dünyanın her yerinden bilgi aktardıkları söyleniyor ve teknolojiler gerçekten İsrail'den ihraç olmaya başladı. Ama baktığınız zaman bu ses tanıma teknolojinin en önemli şeyi size bir kere zaman kazandırıyor. İşte daha önce neydi, doğum tarihiniz neydi, işte kimliğinizi çıkarır mısınız, onu söyler misiniz vesaire.
Annenizin evlenmeden önceki soyadı.
Evet, yani onun 5.
<laughs>
harfi, 7. harfi uzayıp gidiyordu. O yüzden oraları sadece sesinizi kullanarak size açma imkanı geldi. Bu sizin için de iyi. Birçok o sıkıcı prosedürden kurtuluyorsunuz.
Ciddi bir zamandan kazanç oluşuyor.
Çağrı merkezi için de iyi. Neden? Çünkü o soruları sormak ve cevaplamak sonuçta dediğim gibi üretim tarafında çok daha verimli bir yere getiriyor bizi.
Vakitten
Bunun uygulanmaya başladığı işte telekom tarafında, bankacılık tarafında güzel örnekler var. Bunun devamında da bu burada kalan bir şey değil. Hani yurt dışında özellikle Amerika'da bu iyi kullanılıyor. İşte bankada veya hava yollarında aradığınızda işin devamı da sesle kontrol ediliyor. Aradığınız zaman işleminizi soruyor. İşte diyorsunuz ki havale, fatura bilgisi vesaire gibi net komutlarla bütün şeyi artık o tuşlamadan ondan sonra hani 10'a kadar sayıyor mesela size. Diyor ki 13 mü? 10. sizinkinize bayağı bekliyorsunuz. Halbuki siz direkt söyleyebileceksiniz ne istediğinizi ve 2-3 menüde sizi istediğiniz bilgiye veya kişiye ulaştıracak.
Bankaların call center'ında kayboluyorsun zaten. <laughs> Kayboluyorsun, giriyorsun, çıkamıyorsun.
o da ayrı bir